Bizim asıl gayemiz şehrimizin huzur ve güvenliği için doğru ve etkili tedbirleri almak, suç unsurlarını yerinde kurutmak, her an suçluların ensesinde olmak, onların hareket alanlarını daraltarak kanunlara uymayanları derdest edip adli makamlara teslim etmektir. Basın açıklamamızda hem 2025 yılı Şubat ayı verilerini sizlerle paylaşacağız, hem de bazı verileri 2024 yılı Şubat ayı verileriyle mukayese yaparak sizlere açıklamalarda bulunacağım. Böylelikle çalışmalarımızın neticesini de değerlendirmiş olacağız değerli basın mensupları. Değerli arkadaşlar, 2025 yılının Şubat ayı içerisinde PKK, KCK, FETÖ, DAEŞ, DHKPC ve diğer terör örgütlerine karşı 13 operasyon düzenlenmiş. Bu operasyonlarda 15 kişi gözaltına alınmış, 2 kişi de tutuklanmıştır. Salihler şehri Aksaray'ımızda herhangi bir terör eylemi gerçekleşmemiştir. Değerli arkadaşlar, bizler asayiş suçlarıyla mücadelemizi ise kişilere karşı işlenen suçlar, mal varlığına karşı işlenen suçlar ve ruhsatsız silah ve silah kaçakçılığı olmak üzere 3 ana başlık altında değerlendireceğiz. Taciz, tehdit, hakaret, cinsel taciz, öldürme ve yaralama gibi suçlardan oluşan kişilere karşı işlenen suçlar 2024 yılı Şubat ayında 470 iken 2025 yılı Şubat ayında 409 olarak gerçekleşmiş ve %13 oranında azalma olmuştur. Bu sayıların daha da azalması için tedbirlerimizi almaya devam ediyoruz. Hırsızlık, kapkaç, yan kesicilik, yağma ve dolandırıcılık gibi mal varlığına karşı işlenen suçlar ise 2024 yılı Şubat ayında 215 iken 2025 yılı Şubat ayında bu sayı 126'ya düşmüş ve %41'lik gibi ciddi bir azalma görülmüştür. Ruhsatsız silah ve kaçak silah operasyonlarında ise 13 tabanca ve 20 av tüfeği, 8 kuru sıkı tabanca ele geçirilmiş, 29 kişi hakkında işlem yapılmıştır. Ayrıca çeşitli suçlardan aranan şahıslardan 169 kişi yakalanarak adli makamlara teslim edilmiştir. Sahte içki üretimi ve tüketimi konusunda da hemşehrilerimizi ayrıca uyarmak isterim. Bu hususta çok ciddi tedbirler alıyoruz. Asla taviz ve müsamaha göstermeyeceğimizin herkes tarafından bilinmesini özellikle istirham ediyorum. Hemşehrilerimizin sağlıklarını korumak da bizim en önemli görevimiz ve önceliğimizdir. Sağlık sorunları hatta ölümlere sebep olan sahte içki satanlara ağır para cezaları ve hapis cezası uygulanmaktadır. Kimsenin bu yollara tevessül etmemesini Müsaade etmeyeceğiz. Bir diğer konu olan organize suç çetelerine karşı Ocak ayı içerisinde 6 operasyon gerçekleştirilmiş olup çete mensubu 8 kişi gözaltına alınmıştır. Değerli arkadaşlar, üzerinde en çok durduğumuz bir diğer konu da uyuşturucu ile mücadele konusudur. Uyuşturucu imalatı, ticareti ve kullanıcılara yönelik 47 operasyon gerçekleştirilmiş olup bu kapsamda 74 kişi gözaltına alındı ve 24 kişi ise tutuklanmıştır. Bu operasyonlarda 40 gram esrar, 604 gram bonzai, 211 gram metamfetamin, 133 gram eroin, 1809 adet sentetik ecza ve 5 adet ekstaze ele geçirilmiştir. Değerli arkadaşlar, hiç şüphesiz ki teknolojinin gelişmesiyle birlikte suçların niteliği ve tekniği de gelişmiştir. Bunlardan bir tanesi de siber suçlarla mücadeledir. Bu konuda da Şubat ayı içerisinde 14 şahıs hesap ile unsurlarıyla birlikte terörle iltisaklı 2 şahıs tespit edilmiştir. Ödeme, yasa dışı bahis ve bilişim suçları için 3 operasyon yapılmış, 3 kişi gözaltına alınmış ve bir kişi de tutuklanmıştır. Değerli arkadaşlar, trafik denetimlerimiz de süratle devam etmektedir. Çakarlı araçlar bizim için çok önemli. Ticari taksiler ve okul servisleri başta olmak üzere 2024 yılı Şubat ayında 40.723 araç denetlenmiştir. Bu sayı 2025 yılı Şubat ayında 48.354'e çıkarılmıştır. Özellikle çakarlı araçlar konusundaki hassasiyetimiz her geçen gün daha da artıyor. Bu konuda denetimlerimizi bu yönde yoğunlaştırdık. Evet, bu kapsamda işlem yapılan araç sayısı ise 8.022 iken 15.168'e çıkarılmıştır. Trafikte huzur ve güvenliği sağlamak adına da denetimlerimiz her geçen gün artarak devam etmektedir. Trafiğe çıkacak herkesin kurallara ve uyarılara uymasını özellikle tavsiye ediyorum. Bir diğer önemli konumuz da göç yönetimi konusudur. Değerli arkadaşlar, Aksaray'da 2847'si geçici koruma altında olan, 2109'u ikamet iznine sahip yasal kalış hakkı olan yabancı bulunmaktadır. Ocak ayı itibariyle 240 kişinin kimlik denetimleri yapılmış, 112 düzensiz göçmen tespit edilmiş. Şehrimizin huzuru ve güvenliği için göç yönetimi konusunda da dikkatli ve titiz çalışmalarımıza devam etmekteyiz. Değerli arkadaşlar, birkaç hususu daha da değinmek istiyorum. İl Kültür ve Turizm Müdürlüğü ve AFAD İl Müdürlüğümüz marifetiyle 96 adet konaklama tesisimiz yangın tedbirleri, ruhsat ve belge yönünden denetlenmiştir. Konaklama hizmeti veren kamu ve özel kurumlara yangın Afet eğitimi vereceğiz. Hemşehrilerimizin ve şehrimize gelen misafirlerin güvenlikleri için her türlü tedbirleri almaya devam ediyoruz. Değerli arkadaşlar, önemine binaen şunu bir kez daha ifade etmek istiyorum. Saygıdeğer hemşehrilerimizin suç ve suçlulara karşı daha duyarlı olmalarını, her türlü iletişim kanalı etkin kullanarak bizleri zamanda haberdar etmelerini önemli rica ediyorum. Bu hassasiyetleri bizi daha güçlü kılacak ve suç ve suçlularla mücadele konusunda bizleri daha etkin kılacağı kuşkusuzdur. Saygıdeğer basın mensuplarımız, malumunuz Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan tarafından 2025 yılı aile yılı olarak ilan edilmiş. Ailelerimizden bir isteğimiz de çocuklarını sürekli takip etmeleridir. Öğretmenleri ve okullarıyla sürekli irtibat halinde olmalarıdır. Onları mutlaka bir sportif aktivite ile buluşturmalarıdır. Ebeveyn sorumluluklarını yerine getirdikleri takdirde sağlıklı bir toplumu birlikte inşallah inşa edeceğiz. Ramazan-ı Şerif ayının da huzurlu bir şekilde idrak edilebilmesi için gerekli denetimlerimize de aralıksız bir şekilde devam ediyoruz. Fahiş fiyat artışlarına müsamaha göstermeyeceğimizin bilinmesini özellikle istirham ediyorum. Malumunuz yarın 8 Mart Dünya Kadınlar Günü. Aziz şehitlerimiz ve kahraman gazilerimizin anne ve eşleri başta olmak üzere tüm kadınlarımızın 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nü yürekten tebrik ediyor. Kendilerine sağlık, mutluluk ve esenlikler diliyorum. Değerli arkadaşlar, bizlerin huzur ve güvenliği için, Aksaraylılarımızın huzur ve güvenliği için gecelerini gündüzlerine katan, hiçbir fedakarlıktan bir an olsun bile kaçırmadan çalışan Emniyet ve Jandarma Teşkilatımızın kahraman mensuplarına huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Önemli bir teşekkürü de duyarlılıklarıyla işimizi kolaylaştıran, hassasiyetleriyle bize güç veren, her zaman her daim yanımızda olan Aksaraylı değerli hemşehrilerimize sunmak istiyorum. Her zaman güzel ve huzurlu günlerde buluşmak dileğiyle.
Haberin detayı anadoluekspres.com.tr'de. Bizi takip edin, haberiniz olsun.